Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yepyeni bir gün ve karşınızda gördüğünüz gibi Foraging olayında da yeni bir boyut atladım. Ya ben hep bölüme böyle sabah uyanışımla başlayayım istiyorum ama her gün level atlamış oluyorum. Şunu da görebilin istediğim için şey yapıyorum. Açılış konuşması da yapamıyorum o yüzden. Şimdi şunu hemen anlatmam lazım ki güne başlayayım. Bu ekranda da uzun süre kalması saçma. Bir tek şunun ne işe yaradığını çok merak ediyorum. Wild Seeds diye bir tohum paketi gibi bir şey yapıyor. Birkaç tane tohumu birden alıp karıştırıp falan. Bu ne işe yarıyor acaba? Onu bilmiyorum. Onu merak ediyorum. Hop çıktık yataktan ve gün başladı. Neşeli müzikler eşliğinde. Aa, bu cücük kaldı. Niye böyle cücük kaldı? Neyse şunları bir sulayalım bakalım. Bu muhtarın bana hediye ettiği tohumlar da dandik midir nedir abi? Eğrelti otu gibi bir şey çıkıyor bunlardan. Bu niye küçük kaldı ya? Bu da acaba ihtimalle falan mı? Tohumun tutma ihtimali, tutmama ihtimali falan gibi bir şey mi var? Şimdi bugün ne yapsak? Gene benim balık tutasım var aslında. Balık tutmaya gidebilirim. Şu benim eldeki balıkları daha satsam mı? Bunlarla yemek mi yapsam? Oyunda öyle bir yemek yapma kültürü de var çünkü anladığım kadarıyla. Şunu da şuraya bırakayım. Bir tane fazla boş yerim olsun. Herhalde yapacak başka bir şey yok. Posta var mı? Posta yok. Ben bugün balık tutalım ya. Şu görevlerde ne var? Getting started. Tamam, bu zaten olacak birkaç gün herhalde. Buradan da 8 kişi kaldı. Onları da denk geldikçe konuşacağım ya. Yani şimdi köyde 2 günde gelip meczup gibi her yerde konuşacak insan aramak da saçma. Ben biraz ağır takılayım da cool adam desinler arkamdan benim için. Bu ne lan burada böyle ortada bir şey oluyor mu? Durum yok. Nereden iniyorduk? Allah'ım yönümü kaybettim. Çalılara vurdum kafamı. Aa, köyün mezarı var. Gir lan. Aa, giremiyorum. Ha, buradan giriyorum. Ne bu? Mona. Bu kim? Aa, okunmuyor. Şu bu yok. Bu ne be? Sanırım ona sövüyor. Anlamadım onun ne olduğunu. Şu bizim muhtarın evine bir uğrayayım ya. Belki söyleyecek yeni garip bir şey falan vardır. Aa, gitti. Aa, muhtar gitti. Ofisi mi var acaba muhtarın ya?
Oh, deniz sesi, kumsal sesi. Aa, bu alınıyor mu? Alayım. Cockle. Salt water clam. Tuzlu su clam istiridyesiymiş. Bir çeşit. Bu da gitti. Bu bizim denizcinin evi herhalde. Burası da 300 tane odun toplayıp getirirsen bu köprüyü tamir edebilirsin ya ama hiç onunla uğraşmak istemiyorum açıkçası. Çok fazla günümü yer yani, öyle söyleyeyim. Orada önemli bir şey olduğuna inanırsam bir gün denerim. Bu dükkanın içinde herhalde. Dükkandan satın alacak bir şey var mıydı? Bendeki bu zaten. Değil mi? Evet. Ya bu, oha, 100 enerji, 40 can ve bir fishing veren şey ama 250 abi çok parasın ya. Kusura bakma. Yok, olmaz. Burada başka. Ha, bunlar ne? Ha, yemler falan herhalde. Burada başka bir şey yapılabilir mi ya? Bu yemler, memler, şey, kancalar bir şeyler. Aa, şuradan yukarı mı çıkılıyor? Sleeping çöpü. Ha, herifin yatıp uyuduğu yer herhalde o. Tamam, öyle diyor zaten. Ya hadi bakalım. Ah, kötü attım, al geri al al. Hop çat. Yani bugün de gene öğleden sonraya kadar şöyle balık tutarız. Fishing'i 2 yapmaya çalışıyorum bir yandan. Ne olacağını bildiğimden değil de. Merak. Hadi artık bir balık kardeş. Hop. Allah kahretsin, onu denk getirmek o kadar zor ki. Ha lan lan lan. Lan. Hadi be, bir saat oldu. Yani bir saat boyunca neredeyse aynı balıkla uğraştım. O da 2 santimlik bir şey. Suya tekme atsam ölmesi gerek hayvanın, beni uğraştırıyor utanmadan. Allah'ın pisi. Lan. Ya su sesi geldi, heyecanlandım, çektim hemen. Aa, saat 11 oluyor neredeyse ya. Şuradan bari birkaç tane düzgün balık tutayım da. Herhalde şu fishing'i level 2-3 falan yapınca balıklarla bir yemek memek tarifi bir şeyler yapmaya başlayacağımdır diye umuyorum. Öyle tahmin ediyorum. Hadi artık. Hah. Aha, sandık.
Aha aha, çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Gel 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 gel. Hadi hadi hadi. Hayır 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 hayır. Evet evet. Lan. Ol ol, ne olur ol. Oldu. Ne oldu? Allah kahretsin, hiçbir fark yok. Sandığı al. Ha. Ne bu? Aa, bu bir şey. Aa. Aa evet, 10 tane yem çıktı. Tamam, çok güzel. Bu yemleri ben buna nasıl takıyorum? Taktım mı? Takamadım. Nasıl takacağım ya? Anlamadım ki ben bu işi. Böyle attım, olmadı. Onu takmak için ne yapmak lazım ya? Sandığın da çok bir olayı yokmuş. Öğrenmiş olduk. Sadece balıkların daha hızlı gelmesi için yem takıyormuşsun oltaya. Tamam ama ben bunu nasıl takacağım? Allah, çıldıracağım. Şu ya, şunu şuna, şunu şuna ekle. Ah, nasıl yapacağım? Allah kahretsin, biri bana yardımcı olsun. Balık tutamıyorum. Must first be attached to a fishing rod. Evet, bu da bir fishing rod. Sol tıklıyorum, sağ tıklıyorum, olmuyor. CTRL tık, shift tık. Hiçbir olmuyor. Neyse, bunu internetten bakacağız herhalde. Şu an buna zaman kaybetmek saçma olur. Hop, güzel. Onu ona bir şekilde takabilirsem en azından daha hızlı balık tutacağım ama zaten enerjiyi yettiremiyorum ki. Daha hızlı olsam da çok bir anlamı yok. Vay be, işte köy hayatı gibi köy hayatı. Bir de keşke köy bu kadar büyük olmasaydı. Evleri azıcık birbirine yakın yapsalardı. Hop. Her tarafa gideceğiz diye kayboluyoruz arkadaş. Yürü yürü. Aha. Ulan sandığı alayım diye şey yaptım ama. Hadi.
Allah kahretsin, sandığı alamadım. Kaybettim ya. Sandık yüzünden kaybettim. Keşke sırf balığı alsam bitirseydim. Acaba sandıklardan daha değerli bir şey çıkıyor mu? Şimdi günün sorusu bu oldu tabii. Çok da yaklaşmıştım sandığı da balığı da almaya. Ama gerçekten ya oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama onu dengede tutmak o şeyi çok zor. Böyle sürekli pıtı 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 diye tıklıyorum. Bak şu arada bir ses çıkarıyor. Hah. Çok güzel. Bu kadar. Büyük bir balık. Ançovi 3 inç. Ha, en büyük balığım bu olmuş tuttum. Ançovilerden. Güzel attık. Enerjimiz var. Saat 2. İyi, eve döndüğümde bir iki tane taş maş kırarım. Bir şey yaparım belki de. Mining şeyini de arttırmaya çalışıyorum. Çok kolay geldi. Hiçbir şey yapmama bile gerek kalmadı resmen. Oha, 9 inç ançovi. Oha, çok büyük lan. Ya bunun büyük oldukça fiyatı falan mı artıyor peki acaba? Ne oluyor? Hop. Ben bu balıkları satıp satmama konusunda da biraz kararsızım açıkçası. Hadi artık. Suya çok uzun süre bakınca hipnotize ediyor. Ben baktım, siz bakmayın. Gel artık çocuğum. Hop. Sandık var mı? Yok. Güzel. Herring. 14 inç. Aa, ben çok rekor kırıyorum şu an. Biraz da bu tarafa doğru rekor kırayım. Bu dırt dırt sesi niye çıkarıyor acaba ya? Bir anlamı olması gerek. Şu ne? Yaz, bu ne demek acaba şu çiçekli şey? Balıkçılıkta bir dünya markasıyım gerçekten. Sardin. Abi hepsine rekor kırıyorum. Aha, bu ne? Hii, Allah kahretmesin. Bir saniye. Sen çok gereklisin, sen gel. Evet. Abi bu çanta olayını benim çözmem gerek. Mecburen geri dönüyorum çünkü tutsam da balığı çöpe atmak zorunda kalacağım şu an. O yüzden biraz da bahçede çalışırız bugün. Taş kırarak herhalde bahçede mining olayını da geliştirebiliyoruzdur diye tahmin ediyorum. Başka türlü nasıl geliştirebileceğimize dair hiçbir fikrim yok çünkü. Onu biraz... Aa, seninle tanışmamış olabilirim. İyi biliyor. Ekosistem bilmem ne. Tamam, çevreci bir arkadaşsın. Ah teyzeciğim, seninle konuştuk. Sen? Caroline, sen canımsın ya. Marjinal marjinal saçlarınızla. Buradan gidiyorduk değil mi? Evet.
Yolda da bir şey görürsem alamayacağım tabii çanta dolu olduğu için. Benim o 2000 liralık çantayı direkt almam gerek ya. Gidip bütün balıkları satsam diyeceğim, yetişemem şu an. 5'te kapatıyor balıkçı dükkanı. Şunları şöyle. Acaba şey düzgün fiyattan satın alıyor mu ya? Bizim muhtar. Şu bizim buradaki kasaya koysam da mesela. Baksana 100 tane odun bilmem ne. Bunlardan iyi para gelmesi gerek diye tahmin ediyorum. Bakalım şuradan fishing'den level atladık mı? Yok, hala aynı. Peki. Bu niye küçük kaldı ya? Şimdi bugün biraz taş kıralım. Hop. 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 Şu an çiftliği adam etmekten çok kendimi geliştirmekle uğraşıyorum aslında. Ama mining olayından da bir fayda sağlayacağım yani. Çiftçilik de gerçi madencilik de ne alaka ama. Kömür çıktı bir tane, güzel. Geode. You found a geode. The local blacksmith can break it off. Aa, şaka yapıyorsun. Bir saniye. Local blacksmith. Kim abi o kim? Carpenter. Bilmem ne. Abi local blacksmith kim? Allah sizi kahretmesin. Yazın bana blacksmith şu diye. Bunu size söylemiyorum ya. Üstünüze alınmayın. Şu harita sistemine söylüyorum. Abi kim? Carpenter? Bu değil herhalde. Ya abi böyle insanı merak ettirip şey yapmak olur mu? Local blacksmith. Nereden bulacağım ya? Kim olabilir acaba? Abi hiç öyle bir şey de görmedim ki. Demirci, madenci falan tipli bir adam. Nerede olabilir acaba? Abi içinden ne çıkacak ki? Gerçi içinden de Dolmabahçe Sarayı çıkmaz ki, ne çıkacak? Ya değerli taş falan çıkar ya ona benzer bir şey çıkar. Bu arada şu bitkileri kırdığımda artık mixed seed alma olayım ihtimalim daha fazla olması gerek. Çünkü forage olayından level aldık. Skill aldık ya da tam bilmiyorum. Oyun hangi terimi kullanıyor? Abi ben bu geode'u kime kırdıracağım? Allah kahretsin, anlamadım ben onu. Şuraya şöyle tek hamlede büyük alalım. Ha. Şurayı da öyle alalım. Tamam. Hala çantamda dolu şey boş yer var. O güzel.
Şurada bir tane atlamışız. İyi, bahçede taş koymadık ya. Taş üstünde taş, kaş üstünde baş. Şurayı da alalım. Aa, bir tane daha geode. Benim bunları kırdırmam lazım ya. Nedir ne değildir bilmiyorum ama onları çok yakın zamanda halletmem gerek. Yoksa meraktan aklımı çıldıracağım. Şunda level atlamışızdır artık herhalde abi. Çok sabahtan beri kırıyorum. Şuraları da yapalım. Şaka maka enerjiyi bitiremedik. Gün bitiyor neredeyse. O yüzden hızlandım ben iyice. Daha hızlanabiliyormuş. Şu büyük taşa hiç girişmedim. Beceremiyorumdur onu diye. Bakayım. Evet, olmuyor. Doğru tahmin etmişiz. Lan o değildi. Enerji kaç? 23. 2-3 taş daha kıralım. Sonra da bugünü sonlandırabiliriz artık ufaktan. Yarın ben şu Blacksmith'i aramaya çık... O enerji uyarı verdi abi. Aman aman aman. Aman diyeyim çocuğum, hemen eve. Hiç yerlere merlere falan yığılma. Allah, ağaçlar bana yol verin. Bir zamanlar balta vurduğum ağaçlar şimdi benim yolumu baltalıyordu. Ama şurada atladığım şeyi de kırmadan geçemem ben. Tam yapmış olmak isterim zira o işlemleri. <clears throat> Şunu hemen şuraya atacak. Ulan bir ses mi çıktı tam ben konuşurken? Oha, 4 tane geode. Kesin dandik bir şey çıkacak bundan o zaman. Aa, bunları açabiliyor muyum? Climb. Climb'le ne yapacağım? Açamıyorum. Bunları kullanma falan gibi seçenek yok mu acaba? Bulamadım. Oltaya yemi de takamadım. Gir gir canım kardeşim. <sighs> Televizyondan günlük falımıza bakalım ya. Living off the land. Bu ne? Soru işareti ne ya? Welcome to living off the land. Stardew Valley. Check spring onion southwest of town. Near river meets the ocean, you can sometimes find a whole bunch of growing right there. Ha, nehrin okyanusla buluştuğu yerde şey çıkar, bol bulursunuz diyor. Spring onion. Bilmiyorum ne. Aha, lan televizyonu kaldırdım komple. Ha. Fortune teller. Falımı söyle bakayım, sonra da yatıyorum zaten. Welcome to...
Aman tamam ya, reklam yapma, söyle. Ha, bugün güzel şey. Gerçi ben bunu gün bitince bakıyorum. Ne çok saçma. Sabah bakmam lazım. Ekstra bak. Neyse tamam. Yani her zamanki halımızın ortasına gelelim. Yüzümüzü sevgili dostlarımıza dönelim. Hatta oyunu durdursam. Yok, gerek yok. Saat daha mantıklı bir saat. Evet sevgili dostlar. Dördüncü günü bitirdik. Biraz balıkçılık yaptık. Biraz taş kırdık. Bir dahaki bölümde herhalde şu... Hah, bak mining 1 olmuş. Mining'in 1 olması bize ne gibi yenilikler getiriyor? Onu göreceğiz bir dahaki bölümde. Fishing'i 2 yapmak için zorladım. Olmadı. Yarın bir daha deneyebilirim. Eldeki balıkları satabilirim. Paraya ihtiyacım var. O çantayı almam gerek. İşte bunlar böyle şeyler. Bu arada hakikaten oyunu ben bilmiyorum. Onunla ilgili yorum yazarsanız sevinirim. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. O 28 kişiyi nerede bulacağımı bilmiyorum. Bir yandan da hızlı konuşuyorum. Şu şey süresi bitmeden bölümü bitirebileyim diye. Onun dışında hani bu seriyi izlerken keyif aldıysanız bir like atabilirseniz, hani yorum yazabilirseniz ben de böylelikle bilmiş olurum hangi seriye öncelik vermem gerektiğini. Onun dışında buna benzer daha çok video görmek istiyorsanız kanala abone olursanız bu videoları görme ihtimaliniz kolaylaşır. Benim diyeceklerim o kadardır. 5. günde yarın tekrardan birlikte olmak dileğiyle. Haydi hoşçakalın sevgili dostlar.